Çarlar ne lan böyle? Sion Kalista, Sion, Taric. Aslında elimde çok fenalık bir pick var da.
Ne abi göster. Oo. Sion'a karşı iyi mi ama acaba?
İyi. O kadar kötü olabilir ki oğlum.
Belki hani damage'ın hiç yetmez. Gerçi wave alırsın. Wave clear'ım var. Benim çarı kestin mi?
Mı oynasak? Oynamazsak mana çıkmaz bence. Bunu. Bence bizim pickler kıyak oldu kanka.
Evet evet. Ben ilk üç pike karşı iyi benim ki o yüzden aldım. Yasuo'ya da iyi baya.
Bir oturdu yani pickler. Kanka Yasuo'muz falan da var ya. Güzel güzel ya.
Kalista Taric acaba Çinli Smurf falan mı yani? Niye Diamond çerçeveleri var?
O diamond çerçeve görünce bir korkuyorum kanka ya.
Hemen bir analiz yapayım. Evet abi. seksen beş win rate Smurf'tu o.
Benim gibi oynar adamlar kanka. Benim o seksen beş win rate'i bir anda açılırlar dostum. Hem Tear hem Rod of Ages build, build'im ya burası chatim. Burası o mu ya acaba? Ne diyorsunuz? Rod artı şey. Üstüne Zhonya, Rabadon, Void kanka. Tamam, build'imiz bu bu. Tamam, burası burası. Burası burası burası. Seraph Rod akar. Seraph Rod, Zhonya, Rabadon, Void. Tamam, çok iyi kanka. Build oturdu kafamızda. Kanka midde mevzu var, hayırdır amına.
Aha ya.
Ananı bacını s**eyim Nautilus. Öldü öldü. İsmi? Bir
İyi iyi. Güzel güzel güzel.
tane şey attık ama.
Şimdi bizim bot lane ölmesin de. Yo, flash attı sadece.
Olur. Bu çocuğusun benim. Ne oldu öyle?
Pantheon bot side başlamış. Kalista Taric varken oyunda vay anasını. Helal abi.
Get pregnant dog.
Adam da beni cheese'lemiş. Aa tapta. Salağa bak.
Ay, büyük milyonu kaçırdım.
Ya bu adamların Smurf olmasıyla falan alakalı değil abi. Bizimkiler direkt abi. Haberin olsun.
Hala ölüyorlar.
Olduğu kadar ya. Kanka mid sen ben üçümüz yapacağız bir şeyler ya.
Aynen. Yine yine top side'ız ya bu oyun abi. Midimiz iyi ama.
Yapacak bir şey yok yani aynen.
Midimiz iyi yani.
Taşı, taşıyacağız yani üçümüz bir şekil. Still we.
Bence bence bizim hero'lar iyi ya. Kalista'ya karşı falan.
Aynen aynen. Deriz yani onu. Ya bir anda tanka dönüp Frozen Heart falan da kes kasabilirim de.
Frozen Heart ben alacağım. İstiyorsan sen alma.
Okey. Bubblegum on bin lira.
Keser miyiz? Direkt lane'den geldim o zaman.
Yok mu o?
Hı hı. Wave'i istiyor lavuk. Al onu. Güzel.
Zor durmuyor.
Dakika beş x toplam yedi kere ölmüşler. beş dakikada. <laughs> Bir de wave'lerin haline bak. Oğlum adam hala yürüyüp ölüyor. Abi bunlar bot ha.
Kanka artık çıkıyor olman lazım.
beş oldu. Dakika yedi sıfır on bir. O da öldü.
Şunu uzağa attı. Ne denelim? Güzel bir kaldırmadık. Bayağı iyi oldu bu.
Bot demin K D'ye baksana abi. Dakika sekiz.
Biraz yavaş deseler hayat çok güzel olacaktı da.
Neyse gold vermiyorlar herhalde en azından yani.
Tapa bakabilirsin kanka, adamın T P'si ultisi yok. Öldürsek çok şey alırız.
Tamam şunu alayım. W'mu kullandım. W'm gelsin. W'm üç. Keser miyiz ki? Şu an zor gibi.
Yok ya yok yok şu an değil daha.
Tamam. Şuna başladım.
Git kanka.
Adam bottaymış zaten.
Bu winnable olabilir ya.
Öyle de zor yani bayağı. Jhin botu almış. Ona geliyor mu abi?
Gel gel.
Flash'ı var mı?
Var.
At.
Atmayacağım. Hmm. Word olur muydu emin olamadım ama.
Tamam, bir tane flash var okey ya.
Var mı ya? Tamam. İki tane atmak istemedim ya. Adam sıfır dört ya.
Kanka şey flash T P'si falan da yok ya. Ultisini bilmiyorum, belki gelmiş olabilir.
Okey okey.
Hani bir şeyler alınır şimdi bu kill'den. Bir iki plate çözerim ben. O yüzden attım. Pantheon geldi abi. Ya.
Aha, trollemiş olabilirler şu an.
Güzel. Pantheon tapta kanka.
Kestim galiba. Adamda nasıl shutdown yok abi?
Hadi oğlum.
Shutdown harbi yok adamda ya.
Ben bende olsun o kill kanka, yüz tane şart. Hadi Yasuo aldı, çok iyi.
Mantık, mantığı var mı bu adamda shutdown olmasının?
İnan hiç bilmiyorum kanka. Geri olan takım.
on sıfır dakika on.
Adamlar Gold'da geriymiş sanırım.
Ha, sanırım onunla alakalı olabilir.
Büyük milyonu vermezsek yine çok iyi.
Frozen Heart almayacağım galiba ya. Tek Kalista var.
Beni alabilirsin. Ne alacaksın ki başka?
Dead Man's iyi oluyor. Daha hızlı W falan çeviriyor.
Şimdi hem ultisi hem T P'si yok. Pantheon burada değilse bir şeyler alabilmem lazım. O adam bu ölüşü iyi değildi adamın.
Mid'de yine bir şey yapacağız.
Aynen, bu adamın hiç ölüşü iyi olmadı. Kötü öldü. Büyük milyonu da alamadı. Fazla. Akıllı.
Adamlar bizim T ikide dans ediyor ya. Çok iyi. Tuku iyi bari öldü.
Pantheon nerede? Ölmüş.
Ya Yasuo range'e girmeden R'ye basıyor ya. Sabır ya. Gerçekten sabır.
Ya s**tir. Bunun oğlu. Tapa bakabiliyor musun kanka?
Hmm, bakacağım. Yasuo çıkması lazım. Öldü ki. Niye çıkmıyor?
Çoktan plate vermezsen bile adama iyi olur. Öldürürsün de. Lilo aldı ya, para da verir kanka.
Keser.
Gerçi ultisi falan var çocuğun. Öldürürsen çok iyi olur valla. Öldü herhalde. Ultisi var, unutma.
Ama ölsene. Wave alacak ama bir şey yapamam.
Yapacak bir şey olsun. Para verdi değil mi?
Verdi verdi. Kiralması iyi oldu aslında adamın.
Aynen farmda bir.
Drake'i vereceğiz.
Şimdi Drake'im ya. Biraz daha bizim çocuk bir şeyler alsın.
Hmm. Yasuo, Yasuo'ya falan da iki item lazım. Ama midden böyle oynayabiliyor mu adamlar ya durmadan?
Kanka bu- bir daha buraya bakalım mı? Kuleyi alacağım ben.
Abi dive... Tamam.
Anladın mı? Kuleyi alıp bakalım kanka buna.
Blue'yu alıyorum. Sonra geleyim oraya. Bizimki Yasuo da geliyor. Çevirebilirim arkadan. Geldik Yasuo'yla.
Bir kuleyi alın kanka istiyorsanız.
Tamam.
İki su alsın kili.
Aynen. Ben de kal. Hala ölüyorlar sanırım. Millet T P mi bir anda abi arkaya? Ne diyorsun?
Olur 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 kanka. Mide atacağım. Midin direkt ortasına atacağım.
Tamam. Yasuo da bakarsa.
Attım kanka. Attım kanka.
Sana da mı dive geliyor? Yuvarlıyorum.
Of, çok iyi attım lan ultiyi.
Of.
Oh, bin gold. Ananı.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Harbi çok goat bir ulti attım. Base. Keşke Yasuo alsaydı o bir K doldu da.
Harbi sağlamdı.
Ben parayı harcayacağım.
Yasuo bana yardım etse çok iyi olur aslında.
Ben sana koşuyorum ya kanka. Taric ultisi de yok.
Şunu hızlıdan alırım ben. Adamlar gelmeden. Tapa da kayabilirim buradan.
Ben ya Yasuo'ya vermek istiyorum killer çünkü ben alacağımı aldım ya.
Yasuo ölmesin.
Koşuyorum kanka, koşuyorum. Hadi be, aha.
Vay amına koyayım. Kalista Taric gelecek. Ama oyna.
Oyna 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 oyna. Flash'ım var da şeyde ulti yok. Pantheon kanka. Yukarıya doğru mu kayıtlasak?
Öldüm ben.
Kanka yavaş yavaş oynanır ha. Hadi be, lavukta da flash varmış.
Yasuo'da ulti yok.
Kanka of, taşıdım ha.
Aha. Onun Yine ora.
Harbi çok büyük taşıdım.
Yasuo'ya yardım. Abi var ya. Bak bak kill almak için bekliyor. Kodumun eziği.
Tamam ya.
Ya Herald'ı nasıl çaldırdım ya. Nunu oynuyorum <laughs> alayım.
Evet. Kalista'nın flash'ı yok aynen, ben ben attığımda attı.
Kalista flash mı attı? Oo tamam.
Ben attığımda attı flash.
Ya benim W'leri Taric blokluyor hep. Kalista ultisi falan var ya. Onu biraz bulabilirsem W ile. beş v beşimiz sanki hard win ya. Abi ne diyorsun?
Kanka şu öyle. Pantheon ulti mi atacak ya? Şu kovalıyor ama.
Olabilir. Botta Sion mu yürüyecek bota acaba?
Ha, top side.
Şöyle bir çevireyim W.
Ben Zhonya da aldım.
Kimse yok botta.
Ya Zhonya'nın parçasını aldım. Adamlar topside kanka. Ben ben bence tuta, tuta, tutarım gibi düşünüyorum kanka T ikiyi.
T iki, T iki def-, deflememiz lazım ama. Yok abi ya onlar.
Bir tur tutarım ama hani ultiyle falan.
Evet işte bir tur. Geliyorum ben devamına.
Pantheon burada.
Ya Nautilus base at. Herald var ya bir de. Yasuo T P attı.
Varsa.
Çeviriyorum abi. Yasuo'ya beklesene şeyini.
Ben Zhonya attım.
Şuna vurdum.
Orası iyi değil gibi.
Dur bakalım.
Nautilus geliyor ama. Nautilus geliyor da ultisi yok ki çocuğun. Hadi lan, hadi lan, hadi lan Yasuo hadi. Hani çok güzel. Kanka Yasuo çok ya Nautilus girdi bizim çocuğu ananı s**eyim ya. Çocuğun Q'su değecekti var ya. Naut bak.
Nautilus base'e basmadı abi. Bottan tapa yürüdü, gördün mü?
Ya harbi o çocuğu. Oğlum cin ne öldü lan? O ver ya bir tur daha deneyelim.
Abi orada Kalista nasıl ölmedi ya? Yasuo T P'yi kuleye mi atsaydı acaba direkt? Tek mi yerde?
Çok, çok uzağa attı ya. Adamlar yüzde seksen beş win rate zaten chatim ya karşı bot.
Ama adamların iyi olmasıyla falan alakası yok yani. Bizimkiler o kadar kötü ki.
Yine geliyorum bir de de.
Yine öldü.
Nautilus da öldü.
Çevirebilirim W da.
Bakabilirim. Taric ultisinin ben olduğunu zannetmiyorum şu an.
W'm yok.
Flash'ı da yok şeyin de.
Buradan nasıl fightlayacağız ki abi ya? Bence bırakalım ya. Öleceğiz girersek. Taliyah'ya çevirebilirim belki. Of. Abi adam tank şey Jak'Sho falan alacak ya. Nasıl keseceğiz acaba? Merak ediyorum. Anti-heal da lazım bize.
Evet.
Anti-heal'sız bir bok yapamayız bence.
Atakan'dan mı vereceğiz?
Bilmiyorum ki Yasuo top'ta T P'si yok. Verdik gibi.
Beyza Zhonya'm var. Çok oyunda mı?
As
Be. Flash'ı varmış o çocuğun.
Nasıl çıkmadı o? Abi Nautilus sen insan değilsin ama ya.
Enti, enti. Harbi enti yani. Big enti.
Adam hala ölüyor abi.
Oçti diyorsun mu kanka? Aha, aha. Var mı da? Çok zor kanka, ne yapacaksın ki?
<laughs> Ya.
Kanka on bir ise supportif kanka itemler baksana yani.
Burayı oynayabilir miyiz?
Sağlam kalçalar Brezilya.
Denesek mi?
Taktım kollara bileziği.
Mid'de Oynuyor mu da?
Yok kanka oynama ya bir şey. Ne oynayacağız ki?
Yere bak. Taliyah W'suna yan yana oturuyorlar. Tipinizi s**eyim ya.
Peki.
Şu adam ban yemiyorsa mesela bu oyunu daha fazla oynamanın bir anlamı yok.
Çok sert intlediler. Ya böyle biraz yavaş intleseler kanka, anladın mı? Ya çok sert intlediler. Ya insan ya bir tık şöyle bir ağırdan intler, anladın mı kanka? Bu biraz sert bir intti. Patır kütür kanka koşup öldü oğlum adamlarım.
Vallahi şaka gibi ya.
Çok sert intlediler kanka. Çok sert intlediler çetim. iki win mi aldık oğlum koskocaman yayında ya? Zorlamasak mı brom daha fazla? Ben ya bence şu an win gelecek gibi hissediyorum.
Bu kadar maymun üstüne bir tane winner Q atması lazım artık.
Ha bir tane verse çok hoş olur yani. Malzarna. Ya şöyle bir tane winner Q atsın be aga. Bok plank mi kanka?